Stok giriş ve çıkış işlemi nasıl yapılır? Üst menüden stok işlemleri menüsünün altında bulunan stok girişi ve stok çıkış işlemlerinden dilediğinizi, ben stok girişi işlemi yapacağım. İkisinde de mantık aynı zaten. Birini kavradığınızda diğerini de yapabilirsiniz. Sol taraftan yapacağım işlemi seçiyorum. Düz stok girişi yapacağım. Üst tarafta cari ünvanımız bulunmakta. O 3 noktaya tıklayarak buradan carimizi seçebiliriz. Ben hızlı satışı seçiyorum göstermek amaçlı. Buradaki alanları kendinize göre, ihtiyacınıza göre doldurabilirsiniz. Boş da bırakabilirsiniz. Açıklama kısmına ben deneme işlem yazıyorum. Deneme işlem yazısının altında bulunan satır işlemleri menüsünde satır ekle butonuna basarak bir satır ekliyorum. Stok adı tablosunda stok adına bir kere tıklıyorum. Boş alana tıklıyorum. Sonra 3 nokta açılıyor. 3 noktaya bir kere tıklayarak stoklarım ekrana gelmekte. Stok adının altındaki boşluğa stok adınızı yazabilirsiniz. İsterseniz oradan seçebilirsiniz. Ben bu şekilde yazdım ve seçiyorum. Miktar kısmı gördüğünüz gibi şu anda 0. Seç dedim. Miktar kısmına 50 yazıyorum. Kaç adet geleceği ürünün. Maliyet kısmına ürünümüzün maliyeti, alış maliyeti ben 10 TL'ye giriyorum. Açıklamaya bir şeyler yazabilirsiniz. İsterseniz yazmazsınız. Sonra sağ alt taraftan tamam diyerek işlemi sonlandırıyorum.